Nuri. Murat Duruer. Onur. Gökhan. Semih. Ersan, Arda tek top oynadı. Hareketlenen Murat Duruer var. Murat önündeki boş alanı değerlendiriyor. Murat ceza alanı içine Mevlüt. Arkada da Olcan var. Arkaya doğru gelir mi o top yine? Savunma uzaklaştırma çabasında Ekdal. Wernbloom tekrar kazanıyoruz. Gökhan. Olcan kaydı bir anda. Aman sakatlık olmasın da. Ve Olcay Şahan'ı hazırlıyor. Fatih Terim, Olcay Şahan da 11. milli maçına birazdan çıkacak. Bir golü var şu ana kadar A milli takım formasıyla. Da böyle buluşuyor sevgili izleyiciler. Ankara'da yepyeni formalarla.